Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Tek hesaplaşmayı seçtik. Spike'ımızı seçtik. Şimdi soygun hangisini oynasak? Elmas kapmaca. Şimdi girdik Spike'ımızla. Bu arada istedikleriniz bir oyunlar varsa yorumlara yazın. Çekmek nasip olursa çekeceğim. Evet, şimdi başladık. Elmas kapmacada ya da harita olarak en iyi hangi haritayı isterseniz onu oynayacağım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ay, kaçalım. Şimdi karşı rakibimizde Shelly var, Piper var, Hank var gördüğüm kadarıyla. Bizde Sandy, Mandy, ben. Spike. Şu anda öndeyiz. Evet. Piper'a tek atalım. Oo, Piper'dan tek yedik. İki yedik. İki kere mermi attı Piper. İkisinin de doğru atınca öldük. Şimdi Hank'a ateş ettim. Aldım. Ve 9 elmasız. Ve geri sayım başladı. Evet, Hank'ı alalım. Hank git. Şimdi Mandy'yi korumamız lazım. Mandy'de 8 tane yük var. Şimdi ve 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kazandık. Kazandık. Şimdi savaş topu oynayalım. Hemen savaş topuna girelim. Savaş topu. Burada da ne iyi gider? Burada Dynamike oynayacağım. Harita Dynamike için uygun. Şimdi başladık. Karşı rakip güçlü. Bizim takım da güçlü ama karşı rakip daha güçlü gibi. Göründüm ben. Evet, Mortis'le biz dalmaya başladık. Uş. Nani hep mermi atıyor. Eyvah, Dynamike varmış karşı rakipte. Şimdi o bomba atıp bizimkini öldürdü. Canım çok az, benim çimene girmem. Oo, Nani'den tek. Canım çok azken kaçıyorken Nani'nin mermisi denk geldi. Karşı rakip atak yapıyor. Hemen onları durdurmam lazım. Hop. Dynamike kaldı. Onu alsak atak yapacağız. Evet. İki kişilik orduyla gidiyor bizimkiler. Ben öldüm. <laughs> Ben öldüm. Dynamike'ı ben aldım zaten. Şimdi hop ulti attım. Aha aldım. Eyvah ölüyorum ölüyorum. Buzz aldı beni. Buzz aldı beni. Neden aldı acaba? Eyvah. Kaleciye geçiyorsun. Neden tutamıyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Mortis sen kaleye geçsene ya. Sen zaten uzun menzilin hiçbir şey de yapamıyor. Eyvah eyvah eyvah. Bibi hadi Bibi. Eyvah herkes öldü. 1-0 öndeler. 48 gol yedik. Ve maç bitti. Maç bitti ve son. Videomuz bu kadar şekildeydi arkadaşlar. Da videomun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videomda görüşürüz.